Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Standoff 2'nin yeni bölümünü çekiyoruz. Abone olup like atarsanız sevinirim. Hadi başlayalım. Çok güzel bir oyun olacak arkadaşlar. Kendime çok güveniyorum ve kazanacağız. Kazanacağız. Hadi bakalım. Arena, arena en sevdiğim he. Hadi bakalım. Come on. Sesi açalım. Ya bir önceki video var ya. Ne oluyor oğlum? AK ver bana. Ya ama bu ne ya? Abi buradan birisi mi geliyor? Aa nasıl? Nasıl ya? Ya sıktım adama, sıktım ya. Ya ama ya oyuna sonradan geliyorum, sizden daha fazla kill alıyorum ya. Oynayın birazcık ya. Noob'ları bizim takıma mı veriyorsunuz ya? Ya bir şey de yapın kanka. Bir kili var adamın ya. Bir şeyler yapın artık ya. Oynayın ya. Sen de yat aşağı be.
12 kill kanka, hadi birazcık oynayın hadi. Hadi. Destek veriyorum AVM'ye. AVM ile destek veriyorum o kadar. Bir şeye yarayın ya. Ben mi oynayacağım lan full? Oynasanıza. 4 kill'i var adamın ya. Şaka mı bu ya? Görüyorsunuz ya, ben kazandım sayarım, bu ne ya? Adamlar noob ya. Ya abicim oyna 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 lan, oynayın oğlum. Ya ama bak bak. 33 ya, 33 ya. Sonradan geldim oyuna. 17 kilim var ya. Karşı takımındaki 3-4 kişiyi geçtim resmen ya. Birazcık oynamayı bile bilmiyorsunuz ya. Mükemmel oyun ya. Gitti ya. Adamlar oynamıyor, oynamıyor ya. Adamın bir kili vardı. Bir ya, bir. Oynamayan beyinsizleri bizim takıma niye veriyorsunuz ya? Ah, en sevmediğim harita, direkt çıkacağım. İlla oynatacak şöyle saçma haritaları ya. 2 saattir deneyip deneyip duruyorum, tamam mı? Çık gir çık gir çık gir oyna. 2 saattir aynı şeyi yapıyorum. Yine saçma saçma haritaları veriyor sürekli yanlış. Mermim yok. Abi çok saçma oldu.
Vallahi. Şöyle bir de belki birisi o. Allah. Allah. Gel buraya. Gel buraya. Ya ışınlanıyor. Birisi daha var. Hayır, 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 hayır. Hayır. İkisine de bıçak attı. Haha. Birisi daha geliyor buradan. Bir zahmet ölsem mi acaba? Hayır. Şöyle. Bıçak atmayı deneyeceğim. Ya da yok, denemeyeceğim. Birisi var burada galiba. Birisi. Aa lan. Neyse. Çok iyi aim vurdum ya. İyi mi koydum var ya. Abi mükemmelim ya. Bu ne ya? Baba pro ya. Hadi birisi. Aa, 3 tane, 3 tane. Tamam, bu gitti. Baba bunu da eledi. Oyun bitti. 15 kill. Mükemmel ya. Baba pro ya. Baba pro pro. Mük. İlk el birazcık kötü geçti takımdan dolayı ama toparladık vallahi, toparladık. 58. Bunları biriktirmem lazım. Kasa açmayacağım. Güzel bir oyundu vallahi. Çok iyiydi vallahi. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Mükemmel bir videoydu. Çok heyecanlı ve güzel geçti. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.